yirmi yaşında bir genç olduğunuzu hayal edin. A B D'nin en köklü üniversitelerinden biri olan Harvard Üniversitesi'ne girmeyi başarmışsınız. Hayatınız çok güzel ilerliyor olmalı, değil mi? Büyük ihtimalle üniversiteyi bitirdikten sonra okuduğunuz alanda daha da ustalaşarak bir işte çalışacağınızın hayallerini kuruyorsunuzdur. Yani normal bir insan aşağı yukarı en azından böyle düşünürdü. Ama bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yirmi yaşında bir genç henüz daha Harvard Üniversitesi'nde üçüncü sınıfa yeni geçmişken on üç yaşından beri tanıştığı bilgisayar teknolojileriyle kafasını öyle bir bozmuştu ki uğruna Harvard Üniversitesi'ndeki eğitimini bırakıp ortaokulda tanıştığı bir arkadaşı olan Paul Allen ile birlikte New Mexico'nun küçük bir şehrinde sıradan ve küçük bir ofis kiralayarak Microsoft'u kurmayı başarmıştı. İşte hayallerinin peşinden giderek dünyanın en başarılı ve en önde gelen şirketlerinden birinin temellerini atmış olan bu genç Bill Gates'in ta kendisiydi.